Türkiye'nin en özel koylarını lüks, konfor ve zarafetle keşfetmeye hazır mısınız? Platin Yatçılık olarak sizlere, mavi yolculuk deneyimini bambaşka bir seviyeye taşıyan özel teknemiz Nayk 3 Trawler'ı sunuyoruz. 24 metre uzunluğundaki Nayk 3, modern trawler tasarımını geleneksel gulet estetiğiyle birleştiriyor. Zarif hatları, dengeli yapısı ve geniş güverteleriyle hem güvenli hem de rahat bir seyir keyfi sunuyor. Teknemiz, 6 konforlu kabiniyle toplamda 12 misafiri ağırlayabiliyor. Bu kabinlerin içinde 2 master kabin, 2 double kabin ve 2 twin kabin yer alıyor. Her kabin, modern ve sade çizgilerle dekore edilmiş, iç mekanları aydınlık ve ferah. Özellikle master kabinlerde geniş yataklar, tam boy dolaplar, makyaj masası ve özel banyo ile ev konforu sunuluyor. Double ve twin kabinler ise çocuklu aileler ve arkadaş grupları için ideal düzenlemeye sahip. Tüm kabinlerde klima, havalandırma penceresi, LED aydınlatma ve kişisel depolama alanları mevcut. Her birinin içinde modern duş sistemi ve WC bulunan özel banyolar bulunuyor. Salon bölümünde modern tasarım detayları öne çıkıyor. Geniş camlar sayesinde iç mekan gün boyu doğal ışıkla aydınlanıyor. Yemek masası, oturma alanı ve teknolojik donanımlarıyla hem dinlenmek hem de sosyalleşmek için ideal. Dış yaşam alanlarında her şey sizin konforunuz için düşünüldü. Arka güvertede geniş yemek ve oturma alanı, ön güvertede ise güneşlenme minderleri yer alıyor. Ve elbette teknenin en özel noktası, Flybridge. Yüksek konumlu bu alan, 360 derece panoramik manzara sunuyor. Konforlu oturma grubu, gölgelik ve açık hava barı sayesinde gün boyu burada keyifli vakit geçirebilirsiniz. Nayk 3, güçlü motoru ve denge sistemiyle uzun mavi yolculuklar için biçilmiş kaftan. Profesyonel ve güler yüzlü mürettebat, sizin konforunuz için her detayı düşünüyor. Fethiye, Göcek, Marmaris ve Bodrum çıkışlı turlarımızda, Akdeniz'in en özel koylarını keşfederken Nayk 3 Trawler size sadece bir tekne değil, gerçek bir yüzen otel deneyimi sunacak. Platin Yatçılık ile hayal ettiğiniz mavi yolculuk artık çok yakın.